Evet Ahmet Bey, yediniz içtiniz, afiyet şeker olsun.
Para çıkışmayınca bize artık iş bulaşığa dökülür.
Hasta para çıkışmayınca
Bulaşık yıkayacağız yani.
valla bulaşığa döküldüyse abi Belçika'dan alışkın olman lazım, biliyorsun sana orada yapılan eziyeti, zulmü. Türk vatandaşı olarak bizim içler acısı bir durum sergilediniz. Burada da aynı şey başınıza geldi. Burada paranız olmadığından dolayı ama.
Evet, burada artık e,
Bu arada elinizdeki ne?
deniz ürünleri.
Daha önceden Türkiye'de hiç yemiş miydiniz?
Yok, deniz ürünü kim, ben kim?
Fakirler ölsün.
Fakirler ölsün. Fakirler önce sürünsün sonra ölsün.
Zaten sürünüyorlar da artık bir ara ölecekler. Hadi bakalım.
Direkt ölmesin yani.
Teşekkür ederim.
Sürünerek ölsün.
Burada bu arada Tamer Bey'e buradan bir mesajınız var mı?
Var tabii, olmaz mı ya? Tamer Bey, niye telefonlarımızı açmıyorsun, dönmüyorsun falan. Evet, masa şeyini çektik gönderdik ama hikaye yani. Sen ne ayaksın ya?
Evet. Ama söylemişti o. Dedi ki eğer dedi karades marades sofra muhabbeti görürsen cevap <laughs> yazmam diye söylemiş. Ben de dedim fakirler ölsün dedim. Sen bu arada şakır şukur tombala mı çekiyorsun, ne yapıyorsun?
Tombala çekmiyorum lan. Bozuk para var bak cebimde.
Bakayım. Ulan toplasan üç yere çıkmadı. üç saattir şakır şakır.
Helal olsun dayı.